Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde logaritma konusunu işleyeceğiz. İlk önce üstel fonksiyonla başlıyoruz. Üstel fonksiyon neyin nesi? Şimdi a birden farklı, yani bir sayısından, birden farklı pozitif bir sayı olmak üzere bütün reel sayıları r üzeri artıya, bütün reel sayıları pozitif reel sayılara götüren fx eşittir a üzeri x üstel e, ifadesinin fonksiyonuna üstel fonksiyon denir. İşte fx eşittir üç üzeri x bir üstel fonksiyondur. Eksi iki üzeri x artı iki de bir üstel fonksiyondur. iki bölü beş üzeri iki x eksi bir de üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyonun grafiği iki şekilde karşımıza gelir. Buradaki tabandaki a sayısı, yani y eşittir a üzeri x'teki a sayısı a, eğer sıfır ile bir arasında bir basit kesir ise, sıfır ile bir arasında basit kesir ise azalan olacak gerçekten. Gerçekten ben sıfır verdiğim zaman birden, bir verdiğim zaman a'dan geçecek, azalan olacak. Yani bu fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde azalacak. Bu fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde azalan bir fonksiyonun grafiği olacak. Eğer buradaki a sayısı birden büyük ise, yani taban olan a sayısı birden büyük, iki üzeri x, beş üzeri x, yedi bölü ikinin x'inci kuvveti, on bir bölü üçün x'inci kuvveti gibi ise o zaman artan olacak. Gerçekten sıfır verince birden geçecek, bir verince a'dan yukarıdan bir yerden geçecek ve şu şekilde artan bir fonksiyon şeklinde olacak. Üslü fonksiyon, üstel fonksiyonun grafikleri bu şekilde olacak. Bir daha toparlamak gerekirse sıfır ile bir arasında, sıfır ile bir arasında basit kesir ise azalan fonksiyon, eğer birden büyük ise artan fonksiyon şeklinde olacak. Üstel fonksiyonun grafiği bu şekilde olacak. Logaritma fonksiyonu ise üslü fonksiyonun tersini diyeceğiz biz. Gerçekten fx eşittir a üzeri x fonksiyonunun ters fonksiyonuna a tabanına göre logaritma fonksiyonu denir. Üslüden logaritmaya, logaritmadan üslüye geçiş yapabiliriz demek istiyoruz. Bunlar birbirlerinin tersidir. Dolayısıyla ben f'in tersine, yani bizim logaritma fonksiyonumuzdan önce üstel fonksiyon r'den r artıya gidiyorsa, normal bir üslü fonksiyon r'den r artıya gidiyorsa, f'in tersi olan logaritma fonksiyonu r artıdan r'ye gidecek ve şu şekilde ifade edilecek. Logaritma a tabanında x olacak. Buradaki a tabanı gene taban olacak ve x'in logaritması alınmış olacak. Bu önemli bir şey. Şu önemli. Tabii o da önemli. R'den r artıya gidiyorsa üslü, r artıdan r'ye gidecek. İşte bu logaritma fonksiyonunun tanımlı olabilmesi için buradan da gözüktüğü gibi r artıdan, yani pozitif sayılardan tanımlı olacak. Yani şuradaki x gördüğümüz yer büyük sıfırdan olacak. Taban olan a sayısı, taban olan a sayısı bir olmayacaktı zaten. O da pozitif olacak. Üslü fonksiyonun tanımından logaritmaya geçtik. Logaritmada da böyle bir format olacak. Hemen şu örnekle çözmeye çalışalım olayı. Fonksiyonu tanımlı olduğu aralığı bulalım. Bu madem ki bir logaritma fonksiyonu, birinci olarak Birinci olarak pozitif sayıların logaritması tanımlıdır. Bu bir. İkinci olarak taban da pozitif olmalı. Bu iki. Üçüncü ve son olarak ise taban kesinlikle bir olmaz kardeşim. Taban kesinlikle bir olmaz. Bu üç tane hareketi düzgünce yapacağız. Yani şunu çözersem x büyüktür iki bölü beş olacak. ikiyi karşıya atacağım. ikiyi karşıya atıp beşe böleceğim. Şunu çözersem x'ler dörtten küçük olacak. Tamam. Şunu da çözersem şu biri bu tarafa, x'i bu tarafa atarsam üç olmayacak. Toparlarsak şu ikisinden şu ikisinden bakıyorum ki dört ile iki bölü beş arası dört ile iki bölü beş arası olacak. Ama üç dediğim, x eşittir üç dediğim bu aradaki üç noktasını da atacağım. O zaman bunun tanımlı olduğu aralık, tanım aralığı, tanım aralığı bunun şu aralıktan üçü çıkaracağım. Yani iki bölü beş, dört açık aralığı, aradan neyi çıkaracağım? üçü çıkaracağım. İşte logaritmanın tanım aralığı ile ilgili bir soru çözmüş olduk. Devam ediyoruz biz şimdi olayımıza. İşte şurada da görüldüğü gibi, şurada da görüldüğü gibi a üzeri x logaritma a tabanında yazılır. Yani şuradaki a buraya taban geçer. Logaritmadan kurtulup üslü sayıya geçiş yaparken logaritmanın tabanındaki a gene buraya a üzeri x geçer. Üslü sayıdan logaritmaya geçerken şu a buradan aşağı iner, şu a buradan aşağı iner, gene taban olur. Burada olduğu gibi. Şöyle y eşittir on sekiz üzeri on dokuz sayısında on sekiz taban olduğu için gene logaritma on sekiz tabanında y olacak. Mesela bir başkası on altı burada taban olduğu için gene logaritmanın tabanı olacak. Şu on bir üstten buraya inecek. Logaritma on altı tabanı da y. Yani şöyle ters geçiş söylesem ben bunu buraya attığım zaman on altı üzeri on bir, on altı üzeri on bir eşittir y olacak yani. Gibi değişik örnekler. Taban yirmi bir, taban yirmi bir oluyor. on yedi iniyor. İşte taban altı, burada taban altı oluyor gibi örneklerimizi çoğaltabiliriz. Şimdi devam ediyoruz. Aynı şekilde az önce de söylediğimiz gibi logaritmadan üslü sayıya şu şekilde geçilir. A sayısı gene taban, x sayısı eşitliğin bir tarafında a üzeri y olacak. Yani buradan üç üzeri y, üç üzeri y eşittir beş olacak. Logaritmayı kaldıracağım. Şu yanlış olmuş, düzgünü şu. on sekiz üzeri y, on sekiz üzeri y eşittir dokuz. İşte bu doğru. on sekiz üzeri y eşittir dokuz. Bir başkası on üzeri y eşittir dört. Evet, on üzeri y eşittir dört. Bir başkası on beş üzeri y, on beş üzeri y eşittir on yedi gibi örnekleri çoğaltabiliriz bol miktarda. Şimdilik bununla iktifa edelim ve şu soruları çözmeye çalışalım bu mantıkla. Şimdi ben burada ilk önce şu logaritmadan kurtuluyorsam bu iki tabanı gene buraya taban olarak geçti ve logaritmadan kurtuldu. Yani şu ikiyi buradan tuttum, buraya attım. iki üzeri x oldu, eşittir dört. ikinin karesi dörttür. Demek ki buradan bulabileceğim x değeri iki.
Diğerine geliyorum. Yine buradan ben şu üçü tutuyorum. Bu üç burada taban ya. Burada da üslü sayının tabanı olacak. Yani üçün karesi eşittir x şeklinde olacak. üç ne oluyor? Yan yana geçtik. Alt alta da devam edebilirdik. Önemli değil. Dolayısıyla üçün karesi eşittir dokuz. Yani buradan buradan x'i ne buldum? X'i buradan ne buldum? dokuz. Geldim buraya. Yine buradaki iki tabanını şuraya atıyorum. iki üzeri x oluyor. bir bölü dört oluyor. bir bölü dört ikinin eksi ikinci kuvvetidir zaten. ikiyi ters çevir karesini al demektir. bir bölü dört. ikiyi ters çevir karesini al bir bölü dört. X buradan nedir? Eksi ikidir. Aynen görüldüğü gibi. Devam edersek şunu da çözelim. Yine buradaki ikiyi buraya ben taban olarak atıyorum. iki tabanında üç üssü oluyor. X artı bir piyasaya çıkıyor. Bu zaten sekiz. ikinin kübü zaten sekiz. iki çarpı iki çarpı iki sekiz. biri de çıkardım buradan. El cevap yedi oluyor. Devam ediyoruz. İşte üslü fonksiyon veya logaritmik bir fonksiyon varsa ters bulma işlemi nasıl yapılıyordu? Fonksiyonlardan bildiğimiz gibi x'i yalnız bırakmaya çalışıyordum. X'i yalnız bıraktıktan sonra da ters alma işlemi yapıyordum. Örnek diyelim biz şimdi. Gene bu da o kadar basit söylemlerle anlaşılacak bir şey değil. Örneklerle anlaşılır. Ben burada şunun y eşittir olduğunu biliyorum. Tamam. Ters fonksiyonu bulacaksam ben şuradan x'i yalnız bırakmam lazım. Şuradaki beş tabanını gene buraya taban olarak atıyorum. beş üzeri y oluyor. Logaritmadan kurtulma operasyonu yapıyorum. Logaritmadan üslü sayıya geçtim. Logaritmadan kurtuldum. Yani beş üzeri y eşittir üç x eksi bir. beş üzeri y artı iki eşittir üç x. Efendim beş üzeri y artı iki bölü. Ha, o buradan olmaz. O öbür tarafa sığmayacak zaten. üç x şöyle yapalım. beş üzeri y artı iki bölü üç eşittir x. İşte oldu şimdi. Buraya sığdı. X'i yalnız bıraktım mı kardeşim? Bıraktım. X'i yalnız bıraktım. Şu x'i yalnız bıraktıysam onun ismi f'in tersi olacak. Onun ismi f'in tersi olacak. Sonra burada x'ye değişimi yapacağım. Yani beş üzeri x artı iki bölü üçtür. Aradığımız ters fonksiyonun ifadesi. Bu şekilde olacak. Tanım aralığı da iki bölü üçten büyük yerlerde bunun pozitif olması ile ilgili bu tanım aralığı onu da vermiş. Bir tane daha. Burada bir tane üslü fonksiyonumuz var. Ters fonksiyonu bulacağız. Demek ki logaritmik bir şeye geçeceğiz. Yine bu eşittir y'dir. Ben karşıdaki artı biri buraya atıyorum. Attım. Attım. Şimdi üç taban şeklinde logaritmaya geçseydim logaritma üç tabanında y eksi bir eşittir iki x artı bir olur. Üslü sayıdan logaritmaya, logaritmadan üslü sayıya bu şekilde geçebiliyordum. Buradaki üç taban şeklinde onu bu tarafa atıyorum. Yine taban oluyor. Ama logaritma üç tabanında oluyor.
Buradaki iki x artı bir üstten buraya eşitleyin diyor. X'i yalnız bırakacağım. Karşıdan biri atıyorum buraya. Karşıdan biri atıyorum. Attım. ikiye böleceğim şimdi şunu. ikiye böleyim ben bunu. Eksi bir artı logaritma üç tabanında y eksi bir var. ikiye böldüğüm zaman şu eşiti sonra koyalım. Şöyle böldüğüm zaman ikiye eşittir x. İşte gerçekten, işte gerçekten şu ikiyi buraya böldüm. X'i yalnız bıraktım. X'i yalnız bıraktım. Buna fonksiyonun tersi diyeceğim. O x'e fonksiyonun tersi diyeceğiz. Burada da x'e değişim yapacağız. Burada da x'e değişimi. Eksi bir artı logaritma üç tabanında x eksi bir, işte x'e değişimi yaptım. Bölü iki. Ters fonksiyonumuz böyle bir şey olacak. Bu da böyle. Geriye geliyorum. Logaritmik bir şey veriyorsa üslü fonksiyona döndü. Tersi. Buraya geliyorum şimdi. Üslü bu fonksiyon verdi. Tersi de logaritmaya döndü. Bunlar birbirlerine karşılıklı şekilde simetrik olarak karşılamış olacaklar. Devam ediyoruz. Şimdi geldik logaritmanın özelliklerine. Logaritmanın özellikleri A tabanında A'nın logaritması her zaman birdir. Her zaman bir sayısının logaritması sıfırdır. Bunlar önemlidir. Bu ikisi karşımıza çokça gelir. Yani ne diyorsun kardeşim? Logaritma beş tabanında beş yazsa biz buna bir diyeceğiz. İşte logaritma yedi tabanında yedi tabanında bir eşittir hep sıfır diyeceğiz. Gerçekten ne bileyim eşittir logaritma kök iki tabanında bir sıfırdır gibi bunları unutmayacağız. Karşımıza gelecek. Aynı taban aynı sayı varsa onun logaritması bir. Bir sayısı hangi tabanda olursa olsun tabi logaritmanın tanım kümesine dahil, tanım aralığına dahil olacak şekilde A seçilecek. Onun da logaritması her zaman sıfır olacak. Şimdi örnek diyelim. Aslında bunu şöyle de yapabilirim. üç eşittir x üzeri bir olarak açarım. Yani üç eşittir x buluyormuş. Burada da aynı tabanda aynı sayının logaritmasının bir olduğunu söylemiştim. Burada da işte y'nin bir olduğunu, x'in de üç olduğunu gördük. X y toplamı da dört oluyor. X y toplamı da dört oluyor. Geldik buraya. Bunu çözeceğiz. Yine logaritmadan kurtuluyorum ben. Logaritmadan kurtuluyorum. Şöyle de yapabilirim. Sıfırmış bu. Bunun sıfır olabilmesi için şunun bir olması lazım. Logaritma üç tabanında bir, yani şöyle oldu soru. Logaritma üç tabanında bir eşittir sıfır oldu. Güzel. Yani ancak bir sayısının herhangi bir logaritma tabanında sıfıra eşit olduğunu biliyorum onun logaritmasının. Şu içerisi bir olacak. Bunun içerisinin bir olabilmesi için logaritma iki tabanında iki olması lazım. iki tabanında iki birdir. iki tabanında iki birdir. Yani bunun iki olması lazım. dört x eksi altı iki olacak. dört x sekiz olacak. X de iki olacak. Cevabımız A seçeneği olacak.
Şimdi bayağı ve doğal logaritmaya geldik. Bu da neyin nesi kardeşim? Şu. Eğer eğer taban on ise tabanı on olan logaritmaya onluk logaritma fonksiyonu veya bayağı logaritma fonksiyonu denir. Log şeklinde. Yani yazmazsa böyle log yazarsa, sadece log yazarsa bunun tabanı ondur kardeşim. İşte gösterdiğimiz gibi on tabanında logaritma x'i log x diye göstereceğiz. Eğer tabanı e dediğimiz, e de yaklaşık olarak iki virgül yedi yüz on sekize tekabül eden bir özel bir sayı. Eğer tabanı e olan bir logaritma varsa buna doğal logaritma fonksiyonu diyeceğiz. Ln x, ln e vesaire neyse öyle verilecek. Öyle göstereceğiz. Yani logaritma e tabanında x'i biz ln x, ln x diyeceğiz. Yani adam bize şunu yazsa, logaritma yedi dese biz bunun kardeşim logaritma on tabanında yedi olduğunu bileceğiz. Adam bize ln beş diye yazsa biz bunun aslında logaritma e tabanında beş olduğunu bileceğiz. Bu e biraz iyi olmadı. İşte şimdi biraz belli oldu herhalde. Bunu unutmayacağız. Sorularda karşımıza gelecek. Bulalım şimdi. Hemen bu soruyu şipşak çözebiliriz. X'i bulalım demişiz. Burası aslında e tabanında e'dir. Aynı tabanda aynı sayının logaritması her zaman birdir. Bu bir. Artı logaritma x eşittir iki. Buraya kadar geldim. Ondan sonra logaritma x eşittir bir oldu. Bu biri karşıya attım. Taban yazılmazsa burada ne vardı? Taban yazılmazsa burada ne vardı? on vardı. X eşittir buradan on üzeri on üzeri bir. Yani cevabımız on olarak bulacağız. Gayet basit bir örnek. Bu özellikleri anlatma açısından bir tane daha. Şimdi burada tabanımız ne? Yazılmadığı zaman on. Yani burası ne oldu? Logaritma on tabanında, bu logaritmada karışık oldu. Logaritma on tabanında x artı bir eşittir bir oldu. Onu da buraya alayım. Ben şimdi buradan şöyle geçiş yaptığım zaman on üzeri bir ondur zaten. Burada x artı bir kalır. on üzeri bir ondur. Burada x artı bir kalmıştı. Cevap neymiş? X'i soruyordu. Cevap neymiş? dokuzmuş. Böyle göz hareketiyle bakarak çözebildi arkadaşlar bunu. Bu işlemleri böylece düzgünce yapmak lazımdı. Cevap D seçeneği. Bir tane daha. Biz burada tabanı, tabanı e olduğunu biliyor muyuz? Yani ben bunu aslında logaritma e tabanında ex yazabilir miyim? Yazarım. Logaritma e tabanında ex eşittir üç. Hemen ben buradan şu logaritmayı kaldırıp şu içerideki ex'in eşitini e'yi karşıya atıp tabandaki e'yi karşıya atıp e küp yazamaz mıyım? Şu tabandaki e'yi gene burada taban, gene burada taban oldu işte. Karşıya atamaz mıyım? Atarım. Her tarafı e'ye bölerim. X neymiş demek ki? E kareymiş. Cevabımız D seçeneği olacak. Basit sorular anlaşılırlığı arttırmak için basit sorular seçtik. Daha fazla soru çözmekte fayda var. Öğrenci arkadaşlara tavsiyemiz.
Şimdi bir başka kuraldan bahsediyoruz burada. Eğer bir sayının üstünde n, x vesaire bir şey varsa, burada da olduğu gibi x üzeri n gibi, işte x üzeri m gibi, x üzeri k gibi bir şey varsa o baş tarafa çarpan olarak geçer. Logaritmanın özelliğidir. Buradaki n sayısı baş tarafa çarpan. Bu noktayı da ben koyayım. Çarpan olarak geçer. Logaritmanın özelliğidir bu. Eğer buradaki sadece x'in üstünde n değil de a'nın da üstünde m gibi bir şey varsa ikisi birden baş tarafa çarpan geçer. Aynı sırada baş tarafa çarpan geçerler. Gerçekten burada bakalım şimdi. Burada ne var? üç var kuvvette. Burada ne var? iki. üç bölü iki aynı sırada başa çarpan geçer. Logaritma beş tabanında yedi durur. Bir başkası. Burada üstlerde on sekiz on beş var. on sekiz on beş başa çarpan geçer. Logaritma on dört tabanında dokuz. İşte burada kalır. Bir başkası. Burada yirmi iki var, on altı var. Üstleri, kuvvetleri konuşuyorum ben. yirmi iki on altıyı baş tarafa çarpan olarak attım. Pay payda olarak. Logaritma on bir tabanında altı. Böyle örnekler çoğaltılabilir. Görüldüğü gibi bunu unutmayacağız. Biz örnek çözelim şimdi. Gerçekten logaritma üç tabanında iki verilmişse buradan hareketle bunun çözümüne bakacağım şimdi. Logaritma üç tabanında on altıyı logaritma üç tabanında iki üzeri dört yazarım. O dört başa çarpan geçer. O dört başa çarpan geçer. dört çarpı logaritma üç tabanında iki olur. Ha, bu zaten <clears throat> şu balon kaçmış? Neymiş? Kimmiş? K. E, yani şurası kaç? K. dört K olacak. Gayet basit. İşlem bile yok aslında. Cevabımız dört K olacak. Bir başkası. Ben burada bakıyorum ki taban sekiz, otuz iki, bu da iki üzeri beş, bu da iki üzeri üç, ikiye göre düzenlenebiliyor. Şuradaki dördü ikinin karesi, bunu da iki üzeri dört yazabilirim. Yazalım bakalım logaritma. Şurası ikinin kübü, şurası iki üzeri beş artı logaritma ikinin karesi iki üzeri dört. Gene onları aynı sırada başa çarpan atıyorum. beşi ve üçü çarpan attım. Şurada logaritma iki tabanında iki kaldı. Artı dördü ve ikiyi başa çarpan attım. Şurada logaritma iki tabanında iki kaldı. Şunların ben bir olduğunu biliyorum kardeşim. Şöyle bir hareket ettiler. Durun bakalım siz orada dedik onları. Evet. Şunların, şunun bir olduğunu biliyorum. Şuranın da bir olduğunu biliyorum. Aynı tabanda aynı sayıların logaritması bir. Yani beş bölü üç ile dört bölü ikiyi toplayacağım ben. Aslında sorumuz oraya geldi. beş bölü üç, dört bölü iki zaten ikidir kardeşim. dört bölü iki zaten ikidir. üç kere iki, üç kere iki altı. beş de burada var. on bir bölü üç olur. Bu sorumuzun, bu basit sorumuzun cevabı. Bir tane daha. Biraz yazıların okunmama riskinden ben soruları tekrar ediyorum. Logaritma iki tabanında sekiz üzeri iki x artı ikiymiş bu. Eşittir logaritma üç tabanında dokuz üzeri x eksi birmiş. Bir şey yapmadım. Soruyu aynen yazdım. Ben burada şöyle yapıyorum kardeşim. Şu sekizi ikinin kübü yazarım. Burada da iki var. Güzel düzenlerim. Bu dokuzu üçün karesi yazarım. ikinin kübü yazdığımda O üç buraya çarpan geçecek. Tamam. Eşittir. üçün karesi yazdığımda dokuzu, üçün karesi o da buraya çarpan geçecektir. Tamam. Şimdi şu üstteki kuvvetleri başa çarpan atabiliyordum. Yani üç çarpı iki x artı iki çarpı logaritma iki tabanında iki eşittir. Birazcık yavaşlayalım. Ne yaptığımız anlaşılıyordur umarım. Kuvvet olan ifademiz fonksiyonel veya sayı kimse o. Şu kırmızı ile çizdiğim balonu başa çarpan olarak atabiliyorum. Logaritma iki tabanında iki kalıyor. Burada da iki çarpanında şu x eksi biri başa çarpan atıyorum. Onu da başa çarpan atıyorum. İşte olay bitmiştir. Yani şunların zaten bir olduğunu biliyorum. Şu zaten bir. iki tabanında iki. Şu da bir. Ha, demek ki şunu şunu eşitleyip soruyu bitireceğim. Onu ona eşitleyeceğim. Yani üç tane iki x artı ikiyi eşitleyecekmişim iki tane x eksi bire. Açalım biz bunu. altı x artı altı. altı x artı altı eşit olmalı iki x eksi iki. iki x eksi iki. Eksi iki burayı sekiz yapar. E, altı x'e karşıdan çıkacak. Eksi altı x olarak. Yani burası eksi dört x'e gelecek. Eksi dörde böldüğüm zaman cevabımız x eşittir eksi iki. Bilmiyorum oradan gözükmekte mi? Cevabımız B seçeneği olacak. Kuralları uygulamaya çalışıyoruz.